Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda çok böyle değişik bir konuyla sizlerle beraberim. Aslında şöyle, biliyorsunuz ki bir karantina sürecinden kaynaklı dizilerin yeni bölümleri çekilemiyor. Haliyle eskiden çok popüler olan dizilerin tekrar bölümleri ekrana geliyor. Bu şöyle bir şey de demek oluyor aynı zamanda. Bu dizilerle beraber popüler olan, gündeme gelen şeylerin yeniden gündeme gelmesi, yeniden popülerleşmesi demek. Ben de size bu videoda Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter karakterinin kullandığı ve bir zamanlar çok popüler olan parfümlerinden bahsedeceğim. Hatta bir ara şöyleydi, yani parfüm satılırken satıcıya sorarlardı Bihter'in parfümü hangisi, onu alalım diye sorarak alırlardı. Ben biliyorum ki şimdi yeniden, çünkü tekrarları yayınlandığı kanalda bayağı bir izlenme kapasitesine ulaşmış durumda. O yüzden o bölümler ekrana geldiğinde bu parfüm yeniden çok popüler bir hal alacak. Ben de size o yüzden bu parfümlerden bahsedeceğim. Aslında ilk olarak bahsedeceğim bir iddialaşma vardı Bihter'le Behlül arasında dizi sahnesinde. İşte Bihter bir iddiayı kazanıyordu. Sonra da Behlül ona bir parfüm hediye ediyordu. Givenchy'nin parfümü. Bundan bahsedecektim ama bundan bahsetmeden önce diziyi izlerken benim dikkatimi çekmiş olan bir sahne var. İşte Bihter'in oturduğu o makyaj aynasının önünde olan parfümlerden Gucci'nin parfümü var. Gucci Flora isimli parfümü. Aslında Bihter bu parfümü de kullanıyordu. Bu da o yüzden çok popüler bir hal almıştı. Bunu da herkes çok fazla soruyordu. İlk olarak o parfümden bahsedeceğim. Daha sonra Behlül'ün ona hediye almış olduğu Givenchy'nin parfümünden bahsedeceğim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her iki parfüm de biliyorsunuz ben genelde parfüm videolarımı muadilleri, daha ucuz olan fiyatlı muadilleri üzerinden karşılaştırma üzerine gidiyorum. İkisini de DP'lerde muadilini bulabilirsiniz uygun fiyatlı olarak. İkisinin de kodunu ben size vereceğim yine. Şöyle ilk olarak dediğim gibi Gucci Flora'dan bahsedeceğim. Bu arada bunu DP'lerde bulabileceğiniz kodu G13 olarak geçiyor arkadaşlar. Gucci Flora isminden aslında birazcık sanki böyle çiçeksi notalar ağırlıktaymış gibi andırsa da, bunun çağrışımını yapsa da bence şekerli diyebileceğim tarzda olan bir parfüm ama çok böyle bayan buram buram derecede de şekere sahip olan bir parfüm değil. Hani en azından bir Viktor Rolf'ün Bonbon kadar bir şeker değil veya atıyorum La Vie Belle kadar bayan tarzda bir şekere sahip değil. Birazcık daha ortalama tarzda ama tamamen hani böyle soft, fresh çiçek kokusu da aklınıza gelmesin. Ama bu parfümü sürekli kullanabilirsiniz. Günlük parfüm yapabilirsiniz. Çok böyle hafif bir parfüm değil. Dediğim gibi çok çok uçuş uçuş olan bir parfüm değil.
Notalarına baktığımız zaman içerisinde şakayık, osmantus çiçeği, gül, sandal ağacı, vanilya ve patchouli notaları göze çarpıyor. Baskınlıklı olarak zaten bunlar bulunuyor. Vanilya ve patchouliden de anlayabilirsiniz. Bunu size öğrettim diye düşünüyorum. Bunlar çok oryantal olan notalardır. Parfüme birazcık oryantal hava katan, birazcık daha sıcaklaşmasını sağlayan notalardır. Bunlar da haliyle diğer hani çiçek tarzı olan notaları bastırıyor. Parfüm ilk açılışında birazcık da sitrik notalar ön plana çarpıyor aslında. İşte böyle greyfurt, portakal çiçeği, limonumsu tarzda notalar bastırsa da geçiş notaları ve alt notalardaki vanilyamsı notalar bunları biraz daha sumaka ediyor ve bu anlamda dediğim gibi sıcak, biraz daha kadifemsi tarzda kokan parfümlerdendir. Ve bir diğer bahsedeceğim Bihter'in kullanmış olduğu o popüler parfüm Givenchy'nin Absolute Irascible isimli parfümü. Absolute Irascible'ın da kodu DP'lerde G12 olarak geçiyor. Şöyle Absolute'in aslında iki tane çeşidi var. Bir klasik olan Absolute, bir de Absolute Irascible. Benim bahsettiğim o kırmızı, zarif, o seksi hava katan parfüm şişesinden bahsediyorum. Çünkü Absolute tamamen aslında fresh, soft çiçek kokusudur. Absolute Irascible daha vamp, daha dişi, daha kadınsı tarzda kokan bir parfüm. Ben aslında bu iki parfümden bahsetmek isterken aslında şunu düşünerek bunu yapmak istedim. Sanki şöyle bir şey var aslında dizide. Bihter'in kullandığı parfüm Gucci Flora'ydı ilk olarak. Bu parfüm işte dizinin ilk başlarında Bihter'in içerisindeki o ateşli kadın çıkmadan öncesinde kullandığı bir parfümdü. İşte ona böyle daha soft, daha bebeksi bir hava katmak için, belki de birazcık daha hani naif, daha klas bir kadın havası imajı çizmek için kullanmış olduğu bir parfümdü. Daha sonrasında işte böyle iplerin koptuğu, daha böyle dizinin gerilimli olduğu sahnelerde Bihter bu Givenchy'nin parfümünü kullanmaya başlıyor ya. Yani sanki Behlül aslında Bihter'in içerisindeki o vamp kadını, dişi kadını çıkarttığında hani parfüm de bunu yansıtmış oluyor. Parfüm de tamamen karakterde değişmiş oluyor. Ben o yüzden hani bu parfümlerde de bu geçişin gösterildiğine inanıyorum. Bu yüzden yani ben bu diziyi gerçekten çok severdim. İzlerken çok böyle keyif alarak izlediğim bir diziydi. O yüzden bu alt vermiş olduğum mesajı da sizlere söylemek istedim. Dediğim gibi aslında dizi ilk bölümlerinde işte Bihter Adnan'la beraberken daha böyle klas kadın havasında, klas kadın imajında Gucci'nin Flora isimli parfümünü kullanıyorken daha sonrasında vamplaşarak, tamamen dişileşerek Givenchy'nin Absolute Irascible isimli parfümüne geçiş yapıyor. Yani karakterin tamamen geçişi parfüme de yansıtılıyor aslında. Givenchy Irascible içerisinde de hemen bakalım hangi notalar varmış. Top notalarında yine aynı şekilde sitrik ağırlıkta mandalina, kırmızı meyveler ve kapya biber notaları öne çıkıyor.
Orta notalarında yasemin, portakal çiçeği ve heliotrop çiçekleri, tamamen çiçeksi geçiş notaları. Ve bazı notaları sedir ağacı, patchouli ve amber notaları bulunuyor. Ben bu parfümüm hakkında da şöyle, ben hani bu videoları çekmeden önce de sizler neler düşünüyorsunuz? Bazen işte satış yapmış olduğum kişilere de çok ben yani sormayı çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne düşünerek bu parfümü satın alıyorsunuz? Size neyi çağrıştırıyor diye. Ben araştırma yapmayı da çok seven bir insanım. Çünkü kokular, duyular tamamen kişilere göre değişiklik gösterebilen şeylerdir. Yani ben size her ne kadar bu böyledir desem de size tamamen farklı bir şey hissettiriyor olabilir. Yani bu çünkü görsel anlamda olan şeylerde de aynı şey değil mi aslında? Yani ben baktığım zaman bir resme farklı bir anlam, farklı bir imaj çıkartabiliyorken aynı şekilde kokular için de aynısı geçerli. Benim kokladığımda bana çağrıştırdığı, andırdığı şey, benim hafızamda dokunduğu nokta farklı bir şey olabilirken sizler için de farklı bir şey olabilir. O yüzden ben bunun araştırmasını yapmayı çok seviyorum. Ve Absolute Irascible için de bir kısım insanlar ve ağırlıklı olarak çiçeksi olduğunu düşünüyorlar. Çiçeksi oryantal tarzda olduğunu düşünüyorlar ama bence kesinlikle öyle kokan bir parfüm değil. Bence yani net şekilde odunsu baharat tarzı olan parfümlerden. Diyorum yani böyle bu parfümü günlük hayatta kullanamazsınız. Bence daha çok gece kokusu, işte böyle dışarıya eğlenmeye çıkarken kullanabileceğiniz bir parfüm. Tamamen ağırlığı olan bir parfüm. Yani özel günlerinizde tercih edebileceğiniz bir parfüm. Dediğim gibi zaten parfümün imajı, şişesi, tasarımında bunu çağrıştırıyor aslında o kırmızı böyle upuzun şişesinde de. Zaten yani hitap ettiği hedef kitlesi de bu şekilde. Vermiş olduğu alt mesaj da kesinlikle bu şekilde. Parfüm işte size biraz daha seksilik sunmayı, daha böyle kadınsı, daha feminen bir kokuyu vaat ediyor. Bence de kesinlikle bu şekilde bir çağrıştırımı bulunan bir parfüm. Daha sıcak bir parfüm. Benim Givenchy Absolute Irascible ile ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.